Bugün sizlerle birlikte Shadow Fight 2 oynayacağız. Arkadaşlar bu arada bu oyunda belim tutulmuş. Öyle bir yaslanmışım ki. Hadi oynayalım. Kapat gir. Dikkat. Google Play Games'e bağlantın olmaz. Olmazsa oyun ilerleme kaydolmaz kaydı. Ne? Google Play Games'e girdiğinde emin ol ayarlardan kontrol edebilirsin. Tamam. Nasıl ya? Arkadaşlar düelloda kalmıştım ben. Aslında ben Ninja'yı yenmiştim. Öldüm ya.
Arkadaşlar. Ne kadar da zormuş be. Uy. Vurdum öldü. Ne hard. Hard falan filan değil arkadaşlar. Arkadaşlar 14 dakika. Oyun. Mother mom. Arkadaşlar Mert bunu yapamıştı ama ben yapmıştım. Mert bunu yapamıştı, burada kalmıştı. Ondan sonra oyunu sildi. Ben bunu öldürürüm ya, çok kolay. Gel lan buraya. İş. Uy. Gel lan buraya. Şarap. Yeter lan. Zübeyir Cenah'a döneyim mi? Arkadaşlar ben de hard'ım, o da. Yuh ya. Yuh. Uy o kadar. Ne güçlüymüş be. Hadi gel bakalım. Gel gel. Arkadaşlar odaklanıyorum şu anda. Yeter. Yeter lan. Nasıl? Nasıl yenilir? Ama burada asla. Ninja gel lan buraya. Ninja diyorsunuz, öldürüyorum lan. Bu mu ninja? Bana saldırıyormuş. Hard. Bunda şey var ya. Ben normalde bunu tek yumrukla öldürürüm. Bunda şey var.
Allah sana. Headshot. Oha. Uy. İşte o salaklık. Aa, bak bu zor. Zor oluyor. Can gidiyor. O yüzden fazla can kaybetmememiz lazım. <clears throat> Çok sinirlendim. İşte bu. Arkadaşlar burada ölmemeniz lazım. Bak. Bu zor. Bak bu zor. Bak bu çok zor. Onun şeyleri var. Ama böyle bana vur. Ama böyle. Gel lan buraya. Oo. Zubayırcan. Oh. Oh, ne vuruyormuş be. Yenemedim. Yenemedim. Bana saldırmayacaktı. Bana. Ben bunu yenerim ki. Bu mu artık? Vuramıyor bile lan. Bu kadar. Canım az kaldı ama.
Abla telefonun çalıyor. Aa. Ah. Çok vuruyorsun. Oğlum bu ne? Tamam.
Vasiyetimdir. Eğer bir gün ben ölürsem mezar taşıma. Ey hayat.
Evet arkadaşlar geri geldim. Buna geçtik. Tekrardan Tuğla'dayız. Tuğla bu sefer güçsüz gibi. Bana göre. Şu anlık. İşte böyle olan. Bana bak. Tuğla. Hop. Ben şu anda var ya. Ağzını burnunu böyle yapıyorum. Oh. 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 Anne. Akşam yemeği. Anne ya. Ya. Neyse. Annem uyuyormuş. Benim haberim yok. Allah sana. Uy, fena oldu. Canım gitmedi ama. Gel. Şimdi ne yapacağım? Ha? Oha mı? Bir dakika. Evet arkadaşlar geri geldim. Oynamışım. Yani sizi şey yapmayı unuttum.
Arkadaşlar 14 dakika oldu. Herkese görüşürüz. Oyunumuzu bitirdik. Herkese bay bay. Bay bay.